Sevgili dostlar, son haberlere göre 50 cc motorlara trafik sigortası geliyor. Kesinlikle gelmesi lazım çünkü trafik arttı ve şöyle söyleyeyim, herhangi bir kazada iki tarafında mağdur olmaması için sigorta şirketleriyle anlaşılması gerekiyor. Hatta bu imkan varsa trafiğe çıkan elektrikli scooter, bu nasıl derler, tekerleri 10 santimetre olan, yani marka ismi vermek istemiyorum. Onların bile sigortalanması lazım. Hatta onlar trafiğe çıkarken bile ayrı bir plaka sistemi uygulanmalı. Çünkü bazen kuralsız hareket edilebiliyor. Bu kuralsız hareketler sonucunda tespit edilmesi gerekiyor. Yani kesinlikle trafiğe çıkan her taşıtın kimliği olmak zorunda.